Bu konuyla ilgili belediyeden açıklama geldi. Basın duyurusu, aynen okuyorum. Sevgili hukuk müşavirim Ayşegül Hanım, sizi biraz formsuz gördüm. Sanırım biraz antrenman eksikliğiniz var. Davacılar ile hakimin birlikte tatile çıkması. Özne bu. Eğer siz bize bir suç duyurusunda bulunursanız biz de buradan göstereceğiz. Bizde de var. Sakın ola sakın faturaları Ertuğrul Yamen ayarlamasın. Bu ilçelerde çok yüksek oranda vatandaş belediye başkanının bir yıllık performansından memnun. Ve o 30 milyon imza toplanacak. O 30 milyon imza toplanacak. O sayıya ulaşılacak. Bütün sosyal medya paylaşımlarında, programlarında Çerçioğlu'nu tanrılaştıran arkadaşlarımız var. Yani yaptığı bir işi böyle havalara çıkaran. Hani. Şimdi bu arkadaşlar başkanın sokak gösterilerine katılmamasını doğru bulmuş. Sayın CHP İl Başkanı Hikmet Saatçı bu arkadaşların programına çıkmıştı. Hak, hukuk, adaleti anlatmıştı. Partiyi anlatmıştı. Bu şehirde Çerçioğlu'nu övüp de partiyi, partiliği eleştirmek, yerin dibine sokmak serbest. Bu şehirde Çerçioğlu'nu eleştirip de partiyi, partiliği göklere çıkarmak yasak. Senin alın terine, senin kavgana, senin direnişine lüzumsuz diyen bu programına katıldığın arkadaş, doğru mu? Senin partiyi yermiş, senin partiyi yerin dibine sokmuş. Önemli değil ki. Çerçioğlu'nu övüyor. Bundan daha güzel bir nimet mi var? 28 Nisan'da kentin A protokolü ikinci toplantısını yapıyor. Ve bu sefer duyduğumuz kadarıyla aldığımız istihbarata göre gündemli. Bilin bakalım bu toplantıya yine kim katılmayacak? Tabii ki bu konularla alakası olmayan, Aydın'ın sorunlarıyla alakası olmayan kim varsa o katılmayacak bu toplantıya.
Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerimiz, yine bir videoda birlikteyiz. Hoş geldiniz. Şimdi salı günkü videomda bir bürokrat arkadaşımızın sanık olduğu 3 Asliye hukuktaki davada gelin görümcenin aynı davaya düştüğünü, denk geldiği iddialarını dile getirmiştim ve bunun etik olup olmadığını sormuştum. Bu konuyla ilgili belediyeden açıklama geldi. Basın duyurusu, aynen okuyorum. Son günlerde Aydın Büyükşehir Belediyesi 1. Hukuk Müşavirliği'nde görevli bir avukatımızın katılmış olduğu duruşma hakiminin akrabası olduğu yönünde çıkan haberler gerçeği yansıtmamaktadır. Gerçek dışı olan bu haberi kasıtlı olarak yayan kişiler hakkında yasal yollara müracaat olunacağı kamuoyuna duyurulur. Gayet güzel. Arkadaşlar, biz kimseyi suçlamadık. Bir iddiayı takipçilerimizle paylaştık. Bir iddiayı takipçilerimizle paylaştık. Etik değerlerden bahsediyoruz. Şimdi sevgili hukuk müşavirim Ayşegül Hanım, sizi biraz formsuz gördüm. Sanırım biraz antrenman eksikliğiniz var. Siz bu olayda özneyi kaçırmışsınız. Bu olayda özneyi kaçırmışsınız. Özne gelin görümce değil ki burada. Özne davacılar ile hakimin birlikte tatile çıkması. Özne bu. Kaldı ki dosyaya verdiğiniz vekaletnamede, o avukat arkadaşımızın, görümcenin ismi de var. Kişisel verileri koruma kanununa riayet ettiğimiz için şey yapamıyorum burada. Eğer siz bize bir suç duyurusunda bulunursanız biz de buradan göstereceğiz. Bizde de var. Yani bu dosyaya verdiğin vekalette bu arkadaşımızın adı var. He, ne olmuş? O arkadaşımız girmemiş de başka bir arkadaşı girmiş. Yani bunu mu şikayet edeceksiniz? Bunu mu şikayet edeceksiniz? Bence bu şikayette tatil uçak biletlerini, o faturaları, otel faturalarını filan da koyun. Ki ben bilirim o tatilleri. O tatillerde ne kafalar koparılır o tatillerde. Ne koltuklar alınır verilir o tatillerde. İyi bilirim. Koyun faturaları. Komple bir müracaat yapın. Komple bir müracaat. He, ama size tavsiyem, sakın ola sakın faturaları Ertuğrul Yamen ayarlamasın. Yanarsınız vallahi. Kendini yaktı, sizi de yakar. Aman. Ona dikkat edin.
Şimdi bugünkü konularımıza geçelim. Şimdi ekiplerimiz, muhabirlerimiz, kameramanlarımız ilçelere dağıldı. Belediye başkanlarının ilk bir yılını değerlendiriyorlar. Vatandaşa soruyorlar. KUŞADASI, DİDİM, NAZİLLİ, İNCİRLİOVA, KOÇARLI, GERMENCİK, ÇİNE buraları verdik. <clears throat> Bu ilçelerde çok yüksek oranda vatandaş belediye başkanının bir yıllık performansından memnun. Büyükşehir'den memnun. Daha bilinçli olan vatandaşlar ise her şeyin farkında. Merkezi hükümetin yanlı davrandığının, belediyelerin maddi imkansızlıklar içinde olduğunun bilincinde. Ama bu saydığım ilçelerde pazar günü seçim olsa, pazar günü seçildikleri başkanlar seçildikleri oy oranlarının üstüne en az 10 puan daha koyarlar, gene seçilirler. Çok net gördüğüm bu. Bunu da ifade ediyorum. BUHARKENT, KUYUCAK, BOZDOĞAN, YENİPAZAR'ı çalıştık. Sırayla vereceğiz. KARACASU, SULTANHİSAR, KARPUZLU henüz çalışılmadı. Birkaç gün içinde oralarda çalışacağız. Ve siz değerli takipçilerimize sunacağız. EFELER'i de büyük ilçe olması nedeniyle hem biraz en sona bıraktık hem de biraz daha yoğun çalışacağız. Yaptığımız röportajlar bir nevi anket değerinde. Ve gördüğüm kadarıyla görevdeki vatandaşlar görevdeki belediye başkanlarını çok başarılı buluyorlar. Çok başarılı buluyorlar. Tabii bunda siyasi konjonktürün de büyük etkisi var. CHP'nin oyları artıyor. Birçok ankette AKP'ye 10 puan fark atıyor. 10 puan. Yeni bir lider doğdu bana göre. Özgür Özel'in öncülüğünde CHP sahada olağanüstü işler yapıyor. Olağanüstü işler yapıyor. 19 Mart sonrasında Saraçhane mitingleriyle başlayan direniş, hükümetin tüm çabalarına, tüm engellemelerine rağmen, uzatılan bayram tatiline rağmen hız kesmeden artarak ama düzeyli bir şekilde anayasal haklar çerçevesinde devam ediyor. Ve bu direnişler sonuç vermeye başladı. Bahçeli'nin hızlı yargılama isteği çıkışı, Bülent Arınç'ın diploma çıkışı, tutuklu belediye başkanları ve bürokratlar hakkındaki iddiaların dayanaksız ve yetersiz olması, AKP cenahında da huzursuzluk yaratması, masumiyet karinesinin ve haksız tutukluluğun daha çok konuşulmasına yol açıyor.
Bu iddialarla İmamoğlu'nu içeride tutamayacaklarından eminim. Bunu hep söylüyorum. Diplomanın iade edilmesinden başka çareleri olmadığını biliyorum. Yürütmeyi durdurma mı olur artık, nasıl olur? O diploma iade edilecek. Bütün bu sonuçlar ülkenin her yerine yayılan çiftçi direnişlerini, öğrenci hareketlerini, partili partisiz milyonlarca vatandaşın verdiği ölçülü anayasal tepkileri getirmiştir. Anayasal tepkiler. Turubunan, şalgamınan ülkenin yönetilmeyeceğini anlayan vatandaşın sokakta hak, hukuk, adalet aramaktan başka şansı kalmamıştır. Bu muhteşem bir halk hareketidir. Bir millet uyanıyor. Bir millet uyanıyor. Toplanan imza sayısı 15 milyonlara yaklaşmıştır. Ve o 30 milyon imza toplanacak. O 30 milyon imza toplanacak. O sayıya ulaşılacak. Peki yerelde durum ne? Çarşamba akşamı meydandan geçerken, Atatürk Kent Meydanı'ndan geçerken öğrencilerin direnişiyle karşılaştım. Havuzun kenarında. Hemen çektim, bir reels yaptım. 1923 TV'de ve tüm sosyal medya mecralarımızda bunu yayınladık. Çocuklar Elfida eşliğinde dans ettiler. Tempo tuttular. Sessizce hazırladıkları pankartların önünde dizilmişler. Hepsi gelecek kaygısı olan Türkiye'nin dört bir yanından gelen ana baba kuzuları. Hepsi buna inan. Ve peki polis ne yapıyordu biliyor musunuz? Polis de aynı benim gibi gençlerin enerjisini hayranlıkla seyrediyordu. Hayranlıkla. Hiçbir olumsuz tepkileri yoktu polis arkadaşların. Bunun nedenini daha önce de anlatmıştım ama size. Sayın Valimiz bu şehir için çok büyük bir şanstır. Yeni gelen emniyet müdürümüz bu şehir için çok büyük bir şanstır. Ve sahadaki satılmış müdürü ara ara burada övüyorum. O babacan tavrıyla, o abi yaklaşımıyla, öğrencilerin de buna uyup sağduyulu davranmasıyla aralarına marjinal grupları almamasıyla Aydın direnişi başka bir özellik kazandı. Çok daha zarif, çok daha güzel. Hep diyoruz ya, Özlem Çerçioğlu sayesinde bir kadın aydın imajı oluşmuştur. Bir zarif bir direniş yapılıyor burada ama anlamlı, ama göğüs göğüse, ama anayasal sınırlar çerçevesinde zarif bir direniş yapılıyor burada. Ve yapılmaya da devam edilecek. Şimdi bu aralarda bütün sosyal medya paylaşımlarında, programlarında Çerçioğlu'nu tanrılaştıran arkadaşlarımız var. Yani yaptığı bir işi böyle havalara çıkaran hani. Şimdi bu arkadaşlar başkanın sokak gösterilerine katılmamasını doğru bulmuş. Ve hak, hukuk, adalet sokakta aranmaz arkadaşlar demiş. Programını seyrettim. Başkan doğru yapıyor demiş. Kendi fikridir. Yani sıkı bir Tayyip Erdoğan hayranı olduğunu kendisi söylüyor. Daha önce bize ilk tanıştığımızda Deniz Baykal hayranıyım demişti. Şimdi sıkı bir Tayyip Erdoğan hayranı kendisi. Böyle düşünmesi normaldir. Yani ama dün bizzat Özgür Özel'in barikat yıkmasının nedeni, vekillerin tırlara çıkmasının, o penselerle plastik kelepçeleri kesmesinin nedeni, hak, hukuk, adaleti sokakta aramaktan başka çare kalmadığı içindir. Başka çare bırakmadılar çünkü. Sokakta arıyorsun hakkını. Şimdi en son Sayın CHP İl Başkanı Hikmet Saatçi bu arkadaşların programına çıkmıştı. Hak, hukuk, adaleti anlatmıştı. Partiyi anlatmıştı. Partide gelinen noktayı, Aydın'daki hakimiyeti. Demek ki arkadaşlar ikna olmamış Hikmet abi. Demek ki olmamış. Çünkü bu şehirde Çerçioğlu'nu övüp de partiyi, partiliği eleştirmek, yerin dibine sokmak serbest. Bu şehirde Çerçioğlu'nu eleştirip de partiyi, partiliği göklere çıkarmak yasak.
Ve böyle davrananlar lanetli. Hikmet abi, senin alın terine, senin kavgana, senin direnişine lüzumsuz diyen bu programına katıldığın arkadaş, doğru mu? Birlikte program yaptınız değil mi? Birkaç kelam laf edecek misin ona? Verebilir misin ağzının payını? Hop diyebilir misin? Sokaklardayız bundan sonra diyebilir misin? Hak, hukuk, adaleti sokakta arayacağız biz diyebilir misin? Diyemezsin. Vallahi diyemezsin. Çünkü neden biliyor musun? Arkadaş Çerçioğlu'nu övüyor. Senin partiyi yermiş, senin partiyi yerin dibine sokmuş. Önemli değil ki. Çerçioğlu'nu övüyor. Bundan daha güzel bir nimet mi var? Kerameti kendinde. Veremezsin ağzının payını filan. Sen de buradasın, ben de buradayım. 28 Nisan'da kentin A protokolü ikinci toplantısını yapıyor. Ve bu sefer duyduğumuz kadarıyla aldığımız istihbarata göre gündemli. Jeotermal olacak, çevresel etkiler olacak, kuraklık ve sulama, havaalanı olacak, tahşiş gibi konular masaya yatırılacak Aydın'ın en önemli sorunları. Bilin bakalım bu toplantıya yine kim katılmayacak? Tabii ki bu konularla alakası olmayan, Aydın'ın sorunlarıyla alakası olmayan kim varsa o katılmayacak bu toplantıya. Salı videosunda görüşmek üzere. Sevgiyle, saygıyla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.
Aşka tarih yazdıran bir alaturka hüzün, yüzün kıyıma vuran anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran.
Gençler,
Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın. Kim bilir kaç yüzyıldır omzundayız, bırakma. Yükün dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Gençler, bunu çektim. 1923TV YouTube kanalından bir saat sonra seyredin.